Merhabalar, B altı yüz on iki kanalı olarak öğretmen arkadaşlarımızın isteği üzere O B S programının tanıtımı videosunda birlikteyiz şu anda. O B S programımız e, aslında bir sahne kayıt programı. Sahne derken e, nasıl bir şey kastettiğimi birazdan anlayacaksınız. Buradaki siyah ekranımız önümüzdeki e, videomuzun tamamını kapsayan bir ekran. Yani bizim sahnemiz olarak gözüküyor. O yüzden buradaki sol alt menüde de sahne ismi yer alıyor. E, sahne layer'i altında biz kaynaklarımızı ekliyoruz. Şimdi ne demek istediğimi yaptığımda daha iyi anlayacaksınız. Bu programı ne için kullanabiliriz? Ee, değişik, e, farklı videoları, farklı web araçlarını, farklı e, görselleri bir arada konumlandırmak ve bunun video kaydını sağlamak için kullanılıyor daha çok. Aslında ben şu anki e, bu video görüntüsünde O B S programında alıyorum. Ne yaptım dersek, bir ekran yakalama ekledim. Yani bilgisayarımın bütün ekranı yakalanıyor şu anda. Görüntüye ekleniyor ve aynı zamanda bir de mikrofon yani ses kaydını ekledim ve şu an bu kaydı gerçekleştiriyorum. O B S programını ikinci kere açtım sizlere göstermek için. Şimdi bir tane sahne ekliyoruz. Sahnemizin adı herhangi bir şey olabilir. Ben şu anda hepsi isminde bir sahne eklemişim. Sonra devam edelim. Ne ekleyebiliriz bu sahnenin içerisine? Mesela bir tane görüntü ekleyelim. Bu görüntümüz ne olacak? Yeni oluşturacağımız için tamam diyoruz. Bize hangi görüntü olması, olmasını istediğimizi soruyor. Göz at diyelim ve bir resim seçelim. Örneğin ben ne seçeyim? Kendi yayın araçlarımda kullandığım görüntülerden bir tanesini seçeyim. Mesela böyle bir logo olmasını istiyorum diyelim. Bunu ekranımda nereye konumlandıracağımı seçeceğim. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir terslik oluştu. Rakamlar ters. Neden? Çünkü şöyle yaptığımızda düzelecek. Yani dikkat etmişseniz üstten alta çekiyorum. Ayna görüntüsü gibi ters dönüyor. Aynı şekilde sağdan sola çektiğimde de yine bir ayna görüntüsü olacaktır. Bunun doğrusu şu anda bu. Böyle istediğimiz gibi konumlandırabiliriz. Bunu konumlandırdığım şekliyle kaydolacak. Videonun kaydını başlattığımda. Şimdi bu şekilde kaydettim diyelim, ancak şuradaki YouTube'u istemiyorum diyelim. İstediğimiz gibi bunu küçültebiliyoruz, kırpabiliyoruz. Kırpmak için yapmamız gereken klavyemizden Space'in yanındaki alt tuşuna basıp bunu çekmek. Alt tuşuna bastığımız anda kırpma devreye giriyor. Alt tuşunu bırakırsak büyütüp küçültme devreye giriyor. Bu şekilde yaptık. Tamam, resmimizi nasıl düzenleyeceğimizi öğrendik. Aslında bundan sonraki bütün şeyler de bu şekilde düzenleniyor. Devam edelim. Mesela bir de e, kamera görüntüsü ekleyebiliriz. Ya da bir ne ekleyeyim? Mesela bir Google Chrome açalım içerisinde. Mesela daha önce ben kullanmışım galiba.
Y K S geri sayım sayacı olan bir web sayfasını bulduk. Şimdi bunu ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Bunu şöyle azıcık aşağı indireyim, dursun burada. Heh. Şimdi ekle diyoruz. Ne ekleyeceğiz bu sefer? Bir pencere ekleyeceğiz. Web tarayıcısı da ekleyebiliriz. Pencere yakalama diyelim. Hangi pencereyi yakalamasını istiyoruz? Tabii ki bunu da şuradan seçiyoruz. Bakın açık olan pencereler aktif oluyor. Burada on tane şey açık olsaydı onu da burada gözükecekti. Chrome olduğu için Chrome'u seçiyorum. Yakalama yöntemini otomatikte kalabilir ve tamam dedik. Şimdi gördüğünüz gibi bu şu anda bizim görüntümüz. Ben bunu nasıl şu kenara konumlandırmak istiyorum diyelim. Önce biraz kırpalım. Alta bastık. Köşeden tuttuk. Küçülttük. Bu köşeden de küçülttük. Şöyle. Şimdi bunu büyük olduğu için, yani buraya sığmayacağı için biraz küçültelim. Altı bırakıyorum. Alt tuşunu bırakıyorum ve küçültüyorum. Bunu da böyle biraz kenara aldık diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi çalışıyor. <coughs> Geri sayım işliyor. Yalnız bunu bir püf noktası var. Bunu biz küçültürsek kayıt işleminde bu gözükmüyor. Yani simge durumunda küçülttüğümüzde Google Chrome'u gözükmüyor. O yüzden aktif olması gerekiyor. Yani sayfanın arkalarında bir yerde açık şekilde yer alması gerekiyor. Başka bir şey ekleyelim. Şu an burada bir ses kaydı yok. Buna mikrofon eklememiz gerekiyor. Ekle diyelim. Mikrofon bulalım. Bir ses giriş yakalayıcısı olarak. Ne ekleyelim? Mesela var olan şey nedir? Mikrofon. Var olanlardan mikrofon ekleyebiliriz. Eklediğimizde artık mikrofon ekli olacak ve sesli düzeyini buradan kontrol edebileceğiz. Aynı şekilde başka ses yakalamalara bakalım. Ses giriş yakalayıcısı neler varmış? Mikrofonlar var. Bizim bilgisayarımızda yer alan diğer şeyler var. Mesela buradan stereo karışımını seçersek bilgisayarımızdan çıkan sesler kaydedilmeye başlanır. Bunu geri kaldırmak için de sağ tıklıyoruz. Kaldır diyoruz. Oldu. Şimdi başka bir şeyler daha göstermek istiyorum. Metin ekleyebilirsiniz. Bunları yaparsınız diye hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Bir de görüntü ekleyelim. Mesela benim görüntüm olabilir. Pardon, yanlış mı girdik? Bir kontrol edeyim. Görüntü eklemeyeceğiz. Yanlış söyledim. Ee, video yakalama aygıtı, yani kamera ekleyeceğiz. Kameramızı ekleyelim. SplitCam diye bir program var bende, onu gördü. Biz U S B dijital webcam'i seçeceğiz. Kameramız neyse onu seçiyoruz kısacası. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi ekrandayım. Şimdi bunun konumlandırmasını, kırpmasını yapalım. Böyle oldu diyelim. Tamam, bunu da verdik ekranımıza.
Daha sonra ekranda da işte bir PowerPoint sunusu yer alacak olsun. Hemen ne yapıyoruz? Bir PowerPoint dosyası açalım. Yeni PowerPoint. Sizin bunu hazırladığınızı varsayıyorum. Şimdi slaytımızı ekleyeceğiz diyelim. Normalde mantığı nedir? Bu bir pencere olduğu için pencere yakalamayla yakalayacağız diye düşünebiliriz. Bakalım çalışacak mı? Pencere yakalama dedik. İkinci pencere olarak ekliyoruz. Evet, PowerPoint'imizi gördü. Yakalama yöntemi otomatik yine. Tamam dedik ve PowerPoint'imizin ekranını o e, sunum başladığında da böyle olacak. Böyle ayarladık diyelim. Şimdi burada ekranımız, bakın ben görüntü aşağı indi. Bunu düzeltmek için ne yapıyoruz? Buradaki sıralamasını değiştiriyoruz bakın. Kaynaklardaki sıralama değişince görüntülerin bir öne biri arkaya gidebiliyor. Şimdi bu birinci görüntümüz olsun. Bazen başlarken slaytı ilk vermek istemeyebilir öğretmen arkadaşımız. O yüzden bir sahne iki ekliyoruz. Mesela bunun adı da, hemen değiştirelim adını. Giriş olsun. Ve ekrana kendimizi vereceğiz diyelim. Hemen giriyoruz. Ve video yakalama aygıtı. Daha önce var olanı ekle diyorum ve kendimi ekliyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Tabi buraya yine şeyi de eklememiz gerekiyor. Mikrofonumuzu. Her sahneye mikrofonu ayrıyeten eklememiz gerekiyor. Ses giriş yakalayıcısından mikrofonumuzu ekleyelim. E, mikrofonun ayarları var mı diye bakıyorum. Şu anda göremedim. Hı. Mikrofonumuzu ekledik. Şimdi kaydımızı şöyle yapabiliriz. Buradan kaydı başlat dedikten sonra girişle başlarız. İşte merhaba arkadaşlar, işte şöyledir böyledir. Bunları işleyeceğiz, şunları işleyeceğiz. Sonra hadi başlayalım deyip hepsi tarafına geçtiğimiz anda kaydın şekli buna dönecektir. Ve bu şekilde kayıt almaya başlayacaktır. Mikrofonla ilgili geriye kalan problemlerimiz için şimdi ayarları açalım. Gelişmiş ses özelliklerini açalım. Ee, bakın burada mikrofonun e, ses desibelini ayarlamamız, sağa sola doğru ayarlamamızla ilgili olan her şey var. E, denedikçe kendinize, kendi bilgisayarınıza, daha doğrusu mikrofonunuza göre bir e, ayar belirlemeniz daha doğru olacaktır. Başkalarınkini kullanmak yerine. Çünkü e, ben de daha öncesinde farklı bir mikrofon kullanıyordum ve sesimiz gitmiyordu karşı tarafa. Oyuncak bir mikrofondu gerçi, ondandır belki ama e, şu anki kullandığımız mikrofonda biraz daha iyiyiz. Biraz da bunda da hışırtı sesi çok almaya başladık. Ayrıca video kaydının e, ayarları var. Orayı göstereyim. Programın ayarları genelde işte dilimizi ayarladık genel sekmesinde. Buradakiler Türkçe olduğu için okuyup kendinize göre e, ayarlarsınız zaten. Kayıtla ilgili şeyler var.
Direkt yayına geçelim. Yayında değil, çıkış. Evet, bu video kaydı alacaksanız çıkışa bakacağız. Çıkış modunu ben basit yapmışım. Şuradaki ayarlar değişiyor gelişmiş yapınca zaten. Video bitrate hızını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ses bit hızını da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kayıt yerimizi belirliyoruz. Video kalitesini yüksek kalite e, dosya boyutu, normal dosya boyutu olarak yapmışım. Kayıpsız kalite olduğunda çok büyük dosya boyutları yer alıyor diyor. Bunu da yapabilirsiniz. İkisi de olur. Bu şekilde bir kayıt düşünebilirsiniz. Sese bakalım. Sesi yükseltebilirsiniz. Daha iyi olacaktır aslında bu şekilde yüksek olduğunda. Şu an böyle kullanıyormuşum ben. Kullandığınız cihazlar burada yer almakta. Diğer ayarlarım, pardon burası değişti. Evet, hızlıydı. Diğer ayarlarım bu şekilde yer almakta. Video değerine gelecek olursak bunu bu şu anda bin seksen p olarak ayarlanmış durumda. Yani bin dokuz yüze yirmiye bin seksen şeklinde ayarlarsanız video kaliteniz bin seksen p olarak ayarlanmış olacak. Şu anda hemen hemen YouTube'daki çoğu video bu şekilde ayarlanmış durumda kalite olarak. Zaten telefonlarda yedi yüz yirmi p ile bin seksen p arasında çok büyük farklar yok izlemede. Kaydedeceksiniz değişiklikleri ondan sonra. Evet, O B S programı bu şekilde. Aslında bu program aynı zamanda canlı yayın programı olarak kullanılmakta. Onun için de yayını başlat seçeneğine tıklayıp bir U R L'e girmek gerekiyor. YouTube'a, YouTube'la vesaire uğraşırsanız buradaki yayını başlat menüsünde kullanabilirsiniz.